AutoCAD ile çizimlerimizi yaparken çeşitli objelerin belirli noktalarını yakalama ihtiyacı hissederiz. Örneğin bir çizginin uçlarını yakalama, bir çemberin merkezini yakalama, objelerin kesişim noktasını yakalama veya bir objeye teğet olan noktayı yakalama gibi. Bu işlemleri yapmak için Object Snap araç çubuğundaki düğmelerden faydalanırız. Object Snap araç çubuğunu AutoCAD ekranımıza yerleştirelim. Araç çubuklarını nasıl yerleştirdiğimizi geçen derslerimizde öğrenmiştik. Bu araç çubuğunu yerleştirmek için şu şekilde herhangi bir araç çubuğu grubunun üzerine gelip mouse'un sağ tuşuna basıyoruz. Karşımıza bir liste çıkacaktır. Bu listeden Object Snap seçeneğini seçip işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi araç çubuğumuz şu anda ekrana geldi. Bunu şu üstteki mavi kısmından tutup mouse'un sol tuşunu basılı bırakmadan şu şekilde ekranımızın uygun bir yerine yerleştiriyoruz. Şu anda Object Snap araç çubuğumuz ekranımızda yerleşmiş durumda, hazır. Bu araç çubuğundaki düğmeler bir komutun içindeyken kullanılabilir. Kendi başlarına kullanılamazlar. Bu ayrıntıyı aklımızdan hiçbir zaman çıkarmayalım. Önemli bir ayrıntı. Objelerin uç noktasını yakalamayla başlayalım. Herhangi bir objenin uç noktasını yakalamak için şurada gördüğünüz Endpoint düğmesini kullanacağız. Hemen bir uygulamayla bunu görelim. Bunun için line komutunu kullanabiliriz yine. Line komutumuzu çalıştırıyoruz. Bakın burada şimdi komutumuza line specify first point, çizginin başlangıç noktası soruluyor bize. Burada örneğin endpoint'i kullanabiliriz. Örneğin çizeceğimiz çizginin diyelim ki başlangıç noktası şu çizgimizin uç noktası olsun. Bitiş noktası da buradaki diğer çizgimizin uç noktası olsun. Bu şekilde line komutundan hemen sonra herhangi bir işlem yapmadan şuradaki endpoint düğmesini tıklarsanız ve çizginin uçlarından birine yaklaşırsanız gördüğünüz gibi küçük sarı bir kutucuk içinde uç noktasının yakalandığını göreceksiniz. Bu sarı kutucuk ekranda belirdiği anda Mouse'umuzun sol tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi çizeceğimiz çizginin başlangıç noktası buradaki çizginin uç noktası oldu. Çizgiyi çizmek için diğer nokta için buradaki diğer çizginin uç noktasını belirleyebilirim. Bunun için yine endpoint'i kullanabiliriz. Endpoint düğmesini tıklıyoruz ve diğer çizgiye yaklaştığımızda gördüğünüz gibi yine sarı kutucuk hemen belirdi. Bu arada sol tuşa bastığımızda görüyorsunuz çizgimiz çizildi. Bu şekilde endpoint düğmesini kullanabiliriz. Endpoint'ten hemen sonra altındaki midpoint düğmesiyle devam edelim. Buradaki midpoint düğmesi objelerin orta noktasını yakalamak için kullanılır. Hemen line komutuyla yine bunu da uygulayalım. Komutumuzu çalıştırıyoruz. Örneğin çizeceğimiz çizginin başlangıç noktası şurası. Şu çizginin ucu olsun. Bunun için yine endpoint'i kullanabiliriz. Az önce öğrendiğimiz endpoint'i kullanabiliriz. Endpoint düğmesini tıklıyorum. Başlangıç noktasını yakalıyorum. Şimdi midpoint'i kullanabiliriz. Örneğin çizeceğimiz çizginin bitiş noktası şurada en son çizdiğimiz çizginin orta noktası olsun. Bunun için komutun içindeyken midpoint düğmesini tıklıyoruz ve bu çizgiye yaklaştığımızda üçgen şeklinde sarı renkte midpoint işaretimiz çıkacaktır. Bu işaret çıkar çıkmaz faremizin sol tuşuna bastığımızda çizgimizin son noktası bu çizginin orta noktası oldu şimdi. Hemen altındaki intersection düğmesiyle devam edelim. Intersection nesnelerin kesişim yerlerini yakalamak için kullandığımız düğmedir. Uygulamayla görelim bunu da. Komutumuzu çalıştıralım. Line komutumuzu. Örneğin çizeceğimiz çizgi şu noktadan başlasın. Çizginin bitiş noktası şurada gördüğünüz iki çizginin kesişim noktası olsun. Bu kesişim noktasını yakalamak için intersection düğmesini kullanmam lazım. Komutun içindeyken intersection düğmesini tıklıyoruz ve bu noktaya, kesişim noktasına yaklaştığımızda gördüğünüz gibi çarpı şeklinde sarı renkte işaret çıkacaktır. Mouse'un sol tuşunu tıkladığınızda o noktayı yakalamış olursunuz. Intersection'ın altındaki Apparent Intersect düğmesiyle devam ediyoruz. Bu düğme Ekranımızda görünen bütün kesişim noktalarından istediğimizi yakalamamızı sağlar. Hemen line komutunu çalıştırarak bunu da görelim. Çizgimizin başlangıç noktası örneğin şurası olsun. Upper Intersect düğmesini tıklıyoruz ve çizgilere yaklaştığımızda gördüğünüz gibi ekranda ne kadar kesişen yer varsa bunlardan herhangi birini yakalayabiliriz. Örneğin biz şurayı yakalayalım. Çarpı işaretiyle bu belirdi. Mouse'un sol tuşunu tıkladığımızda bu noktanın yakalandığını görüyorsunuz. Bir sonraki düğmemiz olan Extension'la devam ediyoruz. Extension, nesnelerin uzantılarının herhangi bir noktasını kenetlemeye yarar. Yine line komutumuzu çalıştırarak bunu da görelim. Örneğin çizeceğimiz çizginin başlangıç noktası şurası olsun. Şimdi Extension düğmesini tıklayalım. Ve ekranda gördüğünüz örneğin şu çizginin uzantısının herhangi bir noktasını yakalamak isteyelim örneğin. Gördüğünüz gibi bu çizginin uç noktasına yaklaştığımızda artı şeklinde küçük bir işaret çıkacaktır ve ondan sonra onun hayali uzantısı noktalı şekilde bize bir yol gösterecektir. Bu şekilde istediğimiz yeri tıklayarak bunun uzantısının herhangi bir noktasını yakalayabiliriz. Sıradaki düğmemize devam edelim. Bir sonraki düğmemiz Center düğmesi. Bu düğme nesnelerin merkez noktasını yakalamamıza yarar. Uygulamasını görelim. Komutumuzu çalıştırdık. Örneğin bir çizgi çizelim. Çizgimizin başlangıç noktası şurası olsun. Bitiş noktası da şu dairenin merkezi olsun örneğin. Bunun için Center düğmesini tıklıyoruz komutun içindeyken ve daireye yaklaştığımızda gördüğünüz gibi küçük bir daire şeklinde ve sarı renkte bir kutucuk çıkacaktır. Bu kutucuk çıkınca farenin sol tuşuna bastığımızda dairenin merkezini yakalamış oluruz. Bu merkez bir yayın da merkezi veya başka bir objenin merkezi de olabilir.
Center'ın hemen altındaki Quadrant düğmesiyle devam edelim. Bu düğme objelerin çeyrek noktalarını yakalamaya yarar. Uygulamasını görelim. Line komutunu çalıştırdık. Çizgimizin başlangıç noktası örneğin şurası olsun. Şimdi Quadrant düğmesini tıklayalım. Bu düğmeyle örneğin şurada gördüğünüz dairenin çeyrek noktalarından herhangi birini yakalayabilirsiniz. Örneğin biz şurayı yakalamak isteyelim. Gördüğünüz gibi kenara yaklaştığınız zaman sarı bir kutucuk çıkacaktır. O kutucuk belirince mouse'un sol tuşunu bastığımızda gördüğünüz gibi çizgimizin bitiş noktası bu dairenin çeyrek noktası oldu. Tangent düğmesiyle devam ediyoruz. Burada gördüğünüz tangent düğmesi nesnelerin teğet yerini yakalar. Line komutuyla uygulayıp görelim. Çizilecek çizginin başlangıç noktası örneğin şurası olsun ve çizgimizin son noktası örneğin şu dairenin teğet noktası olsun. Bunun için tangent düğmesini tıklıyoruz ve daireye yaklaştığımız zaman, teğet çizeceğimiz noktaya yaklaştığımız zaman gördüğünüz gibi teğet işareti belirecektir. Bu işaret belirince mouse'un sol tuşunu tıkladığımızda gördüğünüz gibi bitiş noktamız bu dairenin teğet noktası oldu. Perpendicular düğmesiyle devam ediyoruz. Bir nesneye dik olan noktayı yakalamak için kullanırız bu düğmeyi. Hemen bunu da uygulamasını görelim. Line komutunu çalıştırıyoruz. Örneğin çizeceğimiz çizginin başlangıç noktası şurası olsun. Bitiş noktası da örneğin şu çizginin şu çizgiye dik olan nokta olsun. Bunun için Perpendicular düğmesini tıklıyoruz ve bu çizgiye yaklaştığımızda gördüğünüz gibi diklik işareti çıkacaktır sarı renkte. Bu işaret çıkınca mouse'un sol tuşunu tıkladığımızda gördüğünüz gibi son noktamız bu çizgiye dik olan nokta oldu. Bu şekilde herhangi bir objeye dik olan çizgiler çizebiliriz. Paralel düğmesiyle devam ediyoruz. Bu düğme yardımıyla herhangi bir objeye paralel diğer bir obje çizebiliriz. Line komutunu çalıştırarak bunu da uygulayalım. Örneğin çizeceğimiz çizgi şurada gördüğünüz çizgiye paralel olsun. Bunun için çizgimizin başlangıç noktası şurası olsun. Ondan hemen sonra paralel düğmesini tıklıyoruz ve hangi çizgiye paralel olacaksa o çizginin üzerine yaklaşıyoruz. Paralel işareti çıkacaktır. Dikkat edin, burada herhangi bir düğmeye basmıyoruz şu anda. Çizgiye yaklaşınca küçük bir sarı artı şeklinde bir işaret belirecektir. Sonra oradan uzaklaşıyoruz ve paralel noktasına yakın yerlere geldiğimiz zaman kesik kesik noktalı şekilde yardımcı bir çizgi çıkacaktır. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu anda çizgimiz diğer çizgiye paralel. Bu şekilde istediğimiz boyda bu çizgiye paralel çizgi çizebiliriz. Örneğin altmış boyunda çizgi çizelim. Bu şekilde altmış yazıp Enter bastığımızda gördüğünüz gibi bu çizgiye paralel bir çizgi çizmiş olduk. Devam ediyoruz. Buradaki Insert düğmesi ileriki derslerimizde öğreneceğimiz bloklar konusuyla ilgilidir. Blokların yerleştirme noktası olacaktır o zaman bloklar konusunu öğrendiğimiz zaman. Bu blokların yerleştirme noktasını yakalamak için kullanacağımız düğmedir bu. Hemen altındaki Not düğmesi ise nokta şeklindeki objeleri yakalamak için kullandığımız düğmedir. Onun hemen altındaki Nearest düğmesi nesneler üzerinde herhangi bir noktayı yakalamak için kullanacağımız düğmedir. Nearest'ın uygulamasını görelim. Bunun için line komutunu çalıştırıyoruz. Çizilecek çizginin başlangıç noktası örneğin şurası olsun. Ondan hemen sonra Nearest düğmesini tıklayalım ve şu objeye yaklaşalım. Gördüğünüz gibi bu çizgi üzerinde istediğimiz herhangi bir noktayı yakalayabiliriz. Örneğin şurası olsun. Gördüğünüz gibi çizgimizin son noktası bu çizgi üzerinde herhangi bir nokta oldu. Üstteki iki noktayla devam edelim. Buradaki Temporary Tracking Point düğmesi geçici nokta hazırlayarak bize yardımcı olan bir düğmedir. Line komutuyla bunun da uygulamasını görelim. Örneğin çizeceğimiz çizgi şu noktadan başlasın. Şimdi Temporary Tracking Point düğmesini tıklıyoruz. Ve ondan sonra Object Snap düğmelerinden herhangi birini tıklayarak geçici nokta hazırlayalım. Örneğin biz Endpoint kullanarak bunu yapalım. Tracking Point düğmesinden hemen sonra herhangi bir işlem yapmadan Endpoint'i tıklıyoruz. Ve şu çizginin örneğin Uç noktasını yakalayalım. Sol tuşla tıkladık. Gördüğünüz gibi bu çizginin uç noktası bize yardımcı olarak bu çizgiye bağlı olarak yatay ve dikey çizgiler, yatay ve dikey noktalar yakalayabiliyorum. Örneğin biz bu yardımcı kesik noktalar yardımıyla şurayı yakalayalım. Bu şekilde bu işlemi yapabiliriz. Buradaki from düğmesiyle devam ediyoruz. Az önce öğrendiğimiz düğme ve bu from düğmesi pek kullanmadığımız özelliklerdir. From düğmesi geçici referans noktası hazırlama için kullandığımız düğmedir. Örneğin bunu da line komutuyla uygulayalım. Çizeceğimiz çizginin başlangıç noktası örneğin şurası olsun. Ondan hemen sonra from düğmesini tıklayalım. Ve endpoint ile geçici referans noktamız örneğin şurası olsun. Gördüğünüz gibi ilk noktamız yine aynı yerinde duracaktır. Bu nokta geçici olarak yakaladığımız bir noktadır. Birinci noktamızdan örneğin şuraya bir çizgi çizelim. Endpoint düğmesini tıklayarak burayı yakalıyorum. Gördüğünüz gibi az önce yakaladığımız nokta geçici bir noktaydı. Çizdiğimiz çizgi ilk yakaladığımız noktadan buraya, en son yakaladığımız noktaya çizildi. Nesne kenetleme işlemlerini araç çubuklarındaki düğmeleri hiç kullanmadan otomatik olarak da yapabiliriz. Bunun için şurada gördüğünüz Object Snap Settings düğmesini tıkladığımızda karşımıza Drafting Settings diyalog kutusu çıkacaktır. Bu diyalog kutusunu daha önce görmüştünüz ama bu diyalog kutusunun Object Snap kısmını öğrenmemiştik. Burada Object Snap Modes kısmında kenetleme noktalarının hepsi mevcut. Bu kenetlenme noktalarının hepsini az önce öğrenmiştik. Bu kısımda otomatik olarak yakalanmasını istediğimiz noktaları işaretleyerek bu işlemleri hiç az önce öğrendiğimiz düğmeleri tıklamadan da yapabiliriz. İsterseniz hepsini seçebilirsiniz. Bunun için Select All düğmesini tıklamanız yeterli.
Clear All düğmesi ise seçilen bütün nokta yakalamaları iptal eder. Çizimlerde sık sık kullandığımız kenetlemeler hangisi ise onları işaretlememiz bizim için kolaylık sağlayacaktır. Örneğin en çok kullandıklarımızdan Endpoint'i tıklayalım, Midpoint'i tıklayalım, Center, Intersection, bunlar bizim için. Bir de Perpendicular'ı tıklayalım. Bunlar bizim için yeterlidir. Bunları seçtikten sonra OK tuşuna basıyoruz. Bu seçtiğimiz yakalanma noktalarının aktif olabilmesi için şu alt kısımda gördüğünüz durum düğmelerinden OSnap düğmesinin basılı olması gerekir. Mouse ile OSnap'in üzerine gelip bir kere tıkladığınızda bu özelliğimiz aktif duruma geçecektir. F üç tuşuna basarak da bu özelliği açıp kapatabiliriz. Çizimlerimizde bazen otomatik yakalamayı istemeyebiliriz. O zaman buradaki OSnap özelliğini ya F üç tuşuyla veya mouse'la üzerine gelip bir kere tıklamakla bunu kapatabiliriz. Bu dersimizde öğrendiğimiz nesne kenetleme konusunu çizimlerimizi yaparken sık sık kullanacağız. Göreceksiniz bize oldukça faydalı olacaktır bu nesne kenetleme düğmeleri.